Bir yazısı çıktı. Yani çünkü devlet Öcalan'ın ne diyeceğini biliyor zaten. AKP de biliyor, Devlet Bahçeli de biliyor. O 7 maddeyi Demlilerden önce Erdoğan okumadı mı? Veya Bahçeli'nin önüne gitmedi mi? Veya Mehmet Uçum okumadı mı? Okudu tabii ki. Biliyorlar. Yani şaşırmadılar onlar bildikleri için. Mehmet Uçum şöyle bir mesaj, daha doğrusu X'te mesajı vardı. Emperyalist güçlerden bahsediyor. Türkiye'nin bölünmesi için geliştirdikleri dış Kürt sorunu Türkler ve Kürtler iki ayrı ulustur projesi üzerine bina etti diyor. Yani Kürt sorunu kabul etmiyorlar kendileri. Bu proje bağlamında ileri sürülen iki uluslu tek milli üniter devlet olmalı görüşü tuzaktır diyor. Ve gerçeğe aykırıdır. Kendi içinde çelişkidir. Böyle bir devletin kurulması ve sürdürülmesi mümkün değildir. Yani üniter devletten yana, tek uluslu üniter devletten yana bir görüş sergiliyor. Ben de aynı fikirdeyim. Üniter yapının bozulmaması gerekiyor. Ulus kavramının zedelenmemesi gerekiyor. Yani işte Suriye'de olanları gördük. Bir eyalet, bir federasyon. Yani şu an için Türkiye'nin kaldırabileceğini düşünmüyorum ben. Ve üniter yapı bozulacak olursa Türkiye'nin bundan zarar göreceğini düşünenlerdenim ama adım adım göreceğiz. Bir ay sonra, 3 ay sonra, 21 Mart'ta adım adım hepsini göreceğiz. Şimdi gelelim muhalefet ne dedi? Bir de ona bakacağız. Cumhur'a bakacağım az sonra. Ama muhalefetin söylemleri de çok önemli. Çünkü Öcalan diyor ki, ben bir kere şunu söyleyeyim. Benim için terörist Abdullah Öcalan. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasalarına göre Abdullah Öcalan da diyebilirim, terörist de diyebilirim, terörist başı da diyebilirim. Ama yasalara göre şu anda terörist Abdullah Öcalan diyoruz. Toplum ne diyecek? Ne der? Yönetenler ne diyecek? Nasıl hitap edecek? Onu da göreceğiz. Ve muhalefete bakıyoruz. İşte muhalefetin, ana muhalefete bakıyoruz. Diğer muhalefete baktığımızda kimi temkinli, kimi ise çok öfkeli.
Herkes bu millet için, bu devlet için can vermiş şehitlerimizin ailelerinin hassasiyetinin gözetilmesini, gazilerimizin hassasiyetlerinin gözetilmesini ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin odak olmasını istiyor.
Öcalan'ı Cumhur İttifakı'nın serbest bırakmaya hazırlandığını görüyoruz. Cumhur Öcalan İttifakı hayırlı olsun.
Günün sonunda Kürt sorunu demokratik ve barışçıl yollarla çözüldüğünde, gerçek anlamda bir onurlu barış inşa edildiğinde en nihayetinde silahlar susacaktır.
İmralı kapılarının açılmasının ardından ana muhalefet bir kez daha şehit ve gaziler için hassasiyet vurgusu yaptı. Özgür Özel, süreç şeffaf yönetilmeli dedi. Yeni sürece muhalefet içinden farklı sesler yükseliyor.
Özgür Özel de çözüm yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir diyor. Öcalan'ı muhatap alıyor. Yeni paradigma sürecine bilinçli bilinçsiz destek oluyor.
Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği tepki gösterdi İmralı sürecine. Dernekten yapılan açıklamada sen vatan için, bizim için şehit olurken seni görmezden gelenlerden utanıyorum ifadeleri yer aldı.
Bir örgütün muhatap alınması değil, bölge halkının muhatap alınarak bir çözüm sürecine gidilmesi gereklidir. Örgüte bir silah bırakın çağrısı yapacaksa bulunduğu yerden, İmralı'dan yapması uygun olacaktır.
Yeniden Refah Partisi lideri sürece dair temkinli açıklamalarda bulunurken İYİ Parti'den tepki yükseldi.
İmralı'daki cani başından Türkiye'nin geleceği için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin medet beklemesi benim açımdan utanılacak bir şey.
DEM Partili Koçyiğit sürece dair konuştu.
Hem Sayın Bahçeli'nin hem Sayın Erdoğan'ın barışa dair söylediği sözleri anlamlı ve değerli bulduğunu, kendisinin de bunu güçlendireceğini ifade ediyor. Tabii ki bu süreç Erdoğan'sız olamaz. Yani sonuçta hükümetin başı.
DEM yöneticileri Abdullah Öcalan'ı ziyarete gittiler ama Ankara'da iki yerde demleniliyordu. Birisi Balgat'taki şato, diğeri de Beştepe'deki saray.
İmralı'ya giden DEM Partili Pervin Buldan eski süreçlere göre çok daha umutluyuz dedi. Sırrı Süreyya Önder'le Buldan sürecin hassasiyetine işaret etti. Yeni yılda heyet olarak kapsamlı bir açıklama yapılacağını söyledi.
Destek veren de var, vermeyen de var. Tabii utanılacak bir durum diyor İYİ Parti lideri. Aslında o silahlar gömülecekse, terör sorunu bitecekse, tamamen Türkiye'nin gündeminden çıkacaksa İYİ Parti lideri Sayın Beyefendi neden kötü olsun, neden utanılacak bir durum olsun? Ama ben burada samimiyet arıyorum. Sorabilirsiniz şu anda Erdoğan'la Bahçeli'ye güveniyor musunuz? Hiç güvenmiyorum. Onu da söyleyeyim. İkisine de hiç güvenmiyorum. Çünkü bundan çok değil, daha 1,5 ay önce Devlet Bahçeli ağzındaki baklayı çıkardı. Bizim dedi esas hedefimiz dedi Erdoğan'ı seçtirebilmek. Bitti benim için. Bir de ondan bir ay önceki bir konuşması daha vardı. Siyaseten yapıyoruz diye bitti. Bir de Erdoğan'ın zaten koltuk sevdasını da veya o koltuğu kaybetmek istemediğini de biliyoruz. İkisine hiç güvenmiyorum. Ama en azından insani olarak ve bu sorunun silahla halledilemeyeceğini gören, yaşamış 56-57'ye girecek 2025'te bir kişi olarak ya diyorum en azından bir kez daha denensin ama samimi olunsun. Türkiye Büyük Millet Meclisi katkı sağlasın, yasal düzenlemeler çıkarsın. Bak Berat diyor ki umarım Kürtler kandırılmaz bu işten demiş. Bir başkası diyor ki bu işten Türkiye'ye hayır gelmez, ABD, İsrail ve yerli işbirlikçileri kazanır demiş. Haluk diyor ki bu işten diye yazmış. Terörist makbul adam oldu. Peki Selahattin Demirtaş'ın günahı ne? Bir şey anlamadım ben bu işten demiş. Ve iki soru var. Bunlardan biri yeni durum İmralı ziyaretiyle başladı. Süreç ilerlerken ülkenin ve tarafların hitabı nasıl olmalı? Karşılıklı hitap nasıl olmalı? X'te bir soru var. X'teki soruda 7 maddeyi ilk duyduğunuzda bunu yok etmemek gerekiyor. Yani bu bir yerde durması gerekiyor notlar arasında. 7 maddeyi ilk okuduğunuzda aklınızda ne canlandı? Lütfen cevaplayın. Peki.